Yüksek Seçim Kurulu, Türkiye'deki seçimlerde Avrupalı Türklerin bulundukları ülkede elektronik oy kullanabileceğini duyurdu. YSK, yurt dışındaki seçmenlerin seçim tarihinden 30 gün önce başlayarak, seçim günü saat 17'ye kadar elektronik ortamda oy kullanabileceklerini açıkladı. Ancak, bu sistem yalnızca yurt dışındaki seçmenler için geçerli olacak. Türkiye içindeki seçimlerde elektronik oy kullanma uygulaması şimdilik yapılmayacak. YSK'nın açıklamasına göre, elektronik oy kullanma işlemleri, yurt dışı seçmenler için tasarlanan güvenli bir sistemle gerçekleştirilecek. Seçmenler, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları aracılığıyla güvenli bir şekilde oy kullanabilecek ve mükerrer oy kullanımının önüne geçmek için şifreli güvenlik tedbirleri uygulanacak. Elektronik oylama işlemi tamamlandıktan sonra, yurt dışındaki oyların sayım, döküm ve birleştirme işlemleri, yurt dışı ilçe seçim kurulu tarafından yapılacak ve sonuçlar Ankara İl Seçim Kurulu'na iletilecek. YSK, yurt içinde gerçekleştirilen seçimlerde ise şu an için elektronik oy kullanma yöntemine geçilmediğini ve seçimlerin geleneksel yöntemlerle yüksek güvenlik önlemleri altında yapmaya devam edileceğini belirtti. Bu yenilik, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının seçimlere katılımını kolaylaştırmayı ve daha hızlı sonuç alınmasını sağlamayı amaçlıyor.